Sevgili dostlar merhaba. Bugünkü videomuzda biraz sizinle kuşlarda kuş kumu kullanımı, nasıl kullanmalıyız, ne kadar kullanmalıyız, kuşlarda ne etki yapar, yavru kuşlarda ne etki yapar, yumurta yapacak kuşlarda ne etki yapar vesaire gibi konular üzerinde biraz konuşmak istedim. Sizden yine hususi bir ricam, bu konuyu anlatırken lütfen geçmemeniz, çünkü önemli püf detayları var. Üretim yaparken nelere etki ediyor. Sonrasında genel durum videosu da çekeceğiz. Bugün işe biraz geç geldim. Hiçbir şey bilmiyorum dedim, sizinle açayım hepsine bir bakayım ne var ne yok yuvalıklarda. Hadi şimdi videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce bugün biraz alışveriş yaptım. Ne aldım? Şöyle onlu mineral aldım. Bundan mineral blokları yapacağız inşallah. İçerisinde ne var? İstiridye kabuğu, kalsiyum, karbonat, kireç taşı, dominant, sodyum klorür, kırmızı kil, kuars ve silis. Şu siyahlar da muhtemelen, şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurası, bunlar da muhtemelen şey, kömür, kuş kömürü. Ayrıyetten suluklarımız var. Aspur aldım birazcık. Bir yarım kilo kadar. Bu aspuru nerede kullanıyorum? Bu aspuru şöyle göstereyim ben size. Ben yulaf, yulaf, sağlık tohumu, aspur böyle bir karışık bir şey yapıyorum. Yaklaşık bir on bir haftada bir falan kuşlarıma şu kadar veriyorum. Gayet başarılı bir durum. Ayrıyetten de yeni yeme düşen yavrular falan da bunları kırarak daha kolay yem kırmayı öğreniyorlar. Şimdi konumuza geçelim. Kuş kumu nedir? Kuş kumu genelde bu deniz kenarlarında istiridye kabuklarından yapılıyor, killerden yapılıyor. Onların ufak ufak kırılarak oluşturmasından oluşturulan bir ürün. Şimdi dişli, ağzında dişi olan canlılar ilkten besini yerler, ağızda sindirmeye başlarlar. Sonra bunu mideye, yani yemek borusundan mideye indirirler. Burada sindirim gerçekleşir ve dışkı olarak atarlar. Fakat <clears throat> kuşlarda, gagalılarda, şöyle biraz da gezine gezine gideyim de kaşık olsun. Kuşlarda, gagalılarda bu nasıl işliyor? Ağız, yemek borusu, mide, taşlık, yani kursak. Şimdi ilk başta hayvanımız bunu, yemini ağzına alıyor. Kabuğunu kırıyor. Yemek borusundan midesine gidiyor. Midede bu orada biraz yumuşuyor. Yani sindirim olmuyor midede sevgili dostlar. Ondan sonra bunu kursağına aktarıyor. Yani taşla. Burada sindirmeye başlıyor. Şimdi siz bu kuş kumunu koyduğunuzda Kuş kumunu da yiyor. Hepsini mideden, kuş kumunu, işte taşını vesaire hepsini mideden kursağa aktarıyor ve asıl sindirim kursakta başlıyor. Yediği besinlerin faydaları burada açığa çıkarmaya başlıyor. Şimdi <clears throat> kuş kumunu yemeyen kuşlar sindirimde daha zorlanıyorlar. Şimdi yapılan şeyde kuş kumu yiyen kuşlarda sindirim kursakta üç ila beş saat dört saat arasında gerçekleşiyor. Kuş kumu yiyen kuş yemeyen kuşlarda, kuş kumu yemeyen kuşlarda da bu oran sekiz saate on iki saatlere kadar çıkıyor. E, ona orantılı olarak da ne oluyor sevgili dostlar? Bu kuş kumunu yediği zaman, şöyle alalım, şunu da elimize götür. Şu kuş kumunu yediği zaman üç saatte sindirimini gerçekleştirmiş oluyor ve de yorulmuyor. Vücut da yorulmuyor hayvanda. Ama yemeyen kuşlarda sekiz saat onu harala gürele harala gürele sindirmeye çalışıyor. Ayrıyeten bu kuş kumlarını şimdi daha önce de bahsettik, bizim sindirimimiz midede gerçekleşiyor. Yani ağzında dişi olanlar, bu gagalılarda kursakta gerçekleşiyor. Bu kuş kumunu yediği zaman içerisinde, kursağın içerisinde taşlarla beraber yemler onlara çarparak veya öğüt yediği şeyler o içerideki taşlara çarparak daha çabuk kırılıyor ve rahat sindirimlerini sağlıyorlar. Bu bakımdan önemli. Şimdi ayrıyetten kuş kumunun nelere, neler var içerisinde? Çeşitli mineraller de var. Sadece kursakta yem kırmayı veya hazmı, sindirimi rahatlatmıyor. İçerisinde ayrıyetten de mineraller var. Bunlar nelerdir benim aklıma gelen? Selenyum, magnezyum, fosfor, kalsiyum gibi. Şimdi üretimi yaparken kesinlikle önlerinden eksik etmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl kullanacağız? Şimdi üretimde de etkilerini anlatacağım size. Kuş kumunun sadece şimdi mineral verdi dedik vesaire verdi dedik. Tamam. Şimdi bunu bu şekilde ufak bir suluk, bunlara ilaç suluğu da deniyor. Şöyle size göstereyim. Şuraya asın. Nasıl asalım? Şöyle asalım buna. Örnek için şöyle astık. Şimdi kuş bunu ihtiyacı olduğunda gider kendi bulur, buradan yer. Bu buradan hiçbir zaman ayrılmayacak. Bittikçe de tamamlayacaksınız. Özellikle kuş kumlar, kuş kumu dedik, içerisinde kalsiyum var. E ne oluyor? Yumurtaya yapacak kuşlarda, örneğin şimdi mesela burada yumurta yapacak kuşumuz var. Burada yumurtalı kuşlarımız var. Yumurta yapan kuşlar bunu inanılmaz tüketir. Hatta yani bayağı hızlı tüketiyorlar. Yumurta üretimini rahatlatır, kolaylaştırır ve yumurta sayısını arttırır. Bakın bu önemli bir şey.
<laughs> Yumurta kabuğunun oluşmasında çok önemli faktörleri vardır. Sadece bu koyduğumuz kalamar kemikleri değil, ayrıyetten kuş kumları da bunlar için çok önemli etkenlerdir. Şimdi üretimde bebek bakan anaçlar bu kuş kumlarından yiyorlar. Ayrıyetten mamadan yiyorlar. Ne yapıyorlar? Hayvanları besledikleri için bunlar yavrulara da geçiyor. Peki kuş kumu yiyen anaçların yavrularında etkileri nelerdir? Kemik gelişimleri daha kuvvetli olur ve yapıları gelişir. İrilik olarak daha iyi olurlar ve tüy yapıları daha parlak olur sevgili dostlar. Bu konuyla alakalı eksiğim varsa, aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda söyleyin. Size yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi kısaca genel durumumuza geçelim. Biliyorsunuz ayın yirmi ikisinde bundan yumurtaları almıştık. Ayağında bir sıkıntımız vardı aslanın. Şimdi dün baktım bir tane yumurta yapmış. Şimdi bakalım ne durumdur. Bakın bu arada maşallah kuşumuz rahat rahat artık basabiliyor. Şöyle biraz zorlanıyorum. Evet, bir tane var. Burası bir de bir. İnşallah bu yavruları da sağlıklı çıkacak. Japonesimiz yine tüylerde. O devam. Onda sıkıntımız yok. Bakalım yumurtamız var mı buraya da? Yok ama yuvalık şey yapmış. Müzmin mekanımız bu jumbomuz ve şovumuz için bir sürprizimiz var sevgili dostlar. Onu ilerleyen vakitlerde göreceksiniz inşallah. Dediğim gibi onu ilerleyen vakitlerde göreceksiniz inşallah. Şimdi buraya perçemli kızımıza gelelim. Ya bu enteresan bir şekilde bunlar çiftleşmeye devam ediyor. Benim korkum daha yumurtadan yavru çıkmadan yeni yumurta yapmaları. Ama bugün bir tane yavrumuzun çıkmış olması lazım. Bakıyoruz bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle göstereyim. altı. Fakat hiçbir durum yok. Olur inşallah. Bugün veya yarın çıkması lazım. Burada şovumuz, dediğim gibi bunlarla alakalı duracağız. Sürprizimiz var. Şimdi gelelim buraya. Bakalım Jumbo kızımız ne yapmış? Yumurtalarına yatmaya devam ediyor. Seni birazcık rahatsız edeceğim kızım. Birazcık çık dışarı bakalım. Kaç olmuş yavruları? Bir saniye sevgili dostlar. Ben şimdi şöyle kendileri biraz izin vermiyor. Sevgili dostlar, burada maşallah dört tane, dört tane de çıkmayı bekleyen yavrumuz var. Kursaklarına şöyle bakalım. Bir maşallahınızı alırız sevgili dostlar. Kursaklar da gayet başarılı. Fazla şey yapmadan kırmızı göz yakaladık mı acaba? Şunu galiba kırmızı göz. Bakıyorum bir saniye. Bu galiba kırmızı göz olacak sevgili dostlar ya. İnşallah, hadi bakalım. Şimdi bunu yerine koyalım sevgili dostlar.
Ki fazla kıllanmasın annemiz. Bir saniye. Bu erkeğimiz hakkında da bir şey söylemek istiyorum. Bu inanılmaz bir bakıcı baba çıktı. Vallahi annesinden başarılı buluyorum kendisini. Hayırlısı. Burada paintedlerimiz yok. Bunlardan biliyorsunuz ben bir şey beklemiyordum. Fakat maşallah nazar değmesin, size bir maşallah deyin. Yuvalıktan çıkmıyorlar. Belki bir sürpriz bile yapmış olabilirler mi? Bakar mısın? İkisi birden yuvalıkta takılıyorlar sevgili dostlar. Yuvayı da bayağı karman çorman etmişler. Bu kızımızdan bir hareket besliyor, bekliyorum. Şimdi burada tüy sorunlu kuşumuz var. Buna da bakımların devam ediyor. Muhtemelen bunu buraya alabilirim. Ve alacağım da galiba. Yine coşkunumuzun yanına ne yaptım? Bu Rainbow çalışma kuşumuzu attım dişiyi. Ya doluya koyuyorum olmuyor, boşa koyuyorum olmuyor. Ben de bunların ikisi de dursun burada. Hayırlısı Allah'tan, bir beklentim yok bunlardan da şimdilik. Buraya gelecek olursak. Bu erkeğimizin de maşallah var. Bunun bakıcılığı da çok süper. Mükemmel bir bakıcı. Şimdi buraya da bir kontrol edelim şöyle çok az. Çık kızım. Evet sevgili dostlar. Hop. Şöyle bir fotoğraf alalım. Bir iki tane kırmızı gözümüz var. Bakın ana babaya bakın. Şöyle görüyor musunuz mavili? Şu büyük olan kırmızı göz herhalde albino olacak. Maşallah diye üvey evlada da bakıyorlar. Zaten şu kuşumuz, şöyle göstereyim size, atmazlar inşallah kendini. Gel bakalım buraya. Şu güzelimiz ne oldu belli değil. Bunların yavrusuydu. Aldık, şova baktırdık. Şimdi boylanınca yeniden buraya aldık. İki tane de burada var. Şöyle atalım, bunların da altlarını temizleyeceğim inşallah. Onu da bir video olarak yaparız sizinle beraber yarın. Bunlar da bu şekilde yemlerini yiyorlar, mamalarını yiyorlar. Bakar mısınız? Dün burası bomboştu. Yine fullemişler. Gelelim D F albino dişimize. Bunlar da çiftleşmeye devam ediyor. Bu genç bir erkeğimiz yedi ayında. Buradan ne çıkacak hiç bilmiyorum sevgili dostlar. İnşallah daha bunun iki üç günü var. Altında da şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yumurtası var. İnşallah bu da üç gün sonra falan çıkmış olması lazım. Şimdi bunları da eşe attım sevgili dostlar. Bayağı yuvaya ilgililer. Zaten bunlar eşti. Dişi gayet güzel dinlendi. Yuvaya girip çıkıyor. Görüyorsunuz. Bakın tipelere bakın. Allah'ını severseniz. Bunda şöyle bir sıkıntı var. Bu dişimiz tüyden çıktı. Strese mi girdi? Ne oldu bilmiyorum. Şuraya bakar mısınız? Yemler yenilmemiş. Hepsinin sıyırıyor sıyırıyor atıyor altına. Diyeceğim kepek var veya bir şey var. Kelebek var rahatsız eden, o da yok. Bir stresten yapıyor mu? Dur bakalım hayırlısı.
Buraya gelince senin son vakitlerin, sana bay bay diyeceğiz güzelim. Burada limon kızımız. Bunu biliyorsunuz Coşkun'un yanına atmıştım ama içim el vermedi, yeniden geriye aldım. Coşkun'un yanına diğer bu dişimizi attım. Evet sevgili dostlar, bu videomuz da böyle olsun. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.